Bugün Eyüp Sultan'dayız. Vatandaşlarımıza hiç iftiraya uğradınız mı? İftiraya uğradıysanız nasıl bir tavır sergilediniz sorusunu sormaya geldik. Nasıl cevaplar aldığımıza hep birlikte bakalım. Hiç iftiraya uğradınız mı?
Yok, Allah'a çok şimdiye kadar öyle bir şey yaşamadım.
Peki çevrenizde böyle bir olay yaşayan kişiler var mı?
Yok.
Yalancılık konusunda söylemedim bir şeyi söyledin dedi.
Peki siz ne yaptınız o durum karşısında?
Canını okudum. Yaptım valla.
Nasıl bir can okumaktan bahsediyoruz?
Yani şöyle kendimi ifade etmeye çalıştım. Kim o ki yani? Söylemediğim bir şeyi asla kabul etmem.
Şu anda görüşmüyorsunuzdur muhtemelen.
Hayır. Görüşsem de zoraki.
Siz hiç iftiraya uğradınız mı?
Hayır.
Böyle bir olay yaşamadınız. Peki çevrenizde var mıydı böyle bir olay yaşayan?
Hayır, duymadım.
Yani çok fazla var. Benim
En çok canını acıtanı soralım.
bir arkadaşım vardı. Yapmadığım bir hırsızlıktan dolayı beni suçladı.
Şu an o arkadaş ne durumda acaba?
Arkadaş değilim, konuşmuyorum. Ben kendimi savunmaya çalıştım ama hani kimse bana inanmadığı için ben de daha uğraşmak istemedim.
Hayır, uğramadım.
Çevrenizde böyle bir olay yaşayan kişiler var mı tanıdığınız?
Vallahi yok. Var desem yalan olur.
Tamam. Peki yaşamadınız, inşallah yaşamazsınız ama böyle bir olay yaşasaydınız nasıl bir tavır sergilerdiniz?
Vallahi o karşımda insanı felaket, felaket olurdu.
Nedir o felaket?
Yaşatmazdım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben şimdi ilkokuldaydım. Bir tane arkadaşım vardı, benim önümde oturuyordum. İngilizce sınavındaydık. Kopya çekmişti ama suçu benim üstüme atmıştı.
Sonuç ne oldu?
Sonuç hoca ikimize de kızdı. <laughs>
Şimdi konusunu söylemeyeyim de çok kişi bana iftira attı yani. Ama sonunda ben aklandım. Onlar da utandıkça yaptıklarıyla kaldılar, utandılar.
Peki siz ne yaptınız o durumda?
Söylemesem daha iyi olur şimdi.
Hayır, uğramadım.
Çevrenizde böyle bir olaya şahitlik ettiniz mi hiç?
Yok, karşılaşmadım.
Siz?
Uğramadım, yok.
Peki çevrenizde?
Yok, çok şükür öyle bir şey görmedim. Görmeyeyim de yani.
Amin inşallah.
Günah. Allah herkese hidayet versin diyorum.
Tamam, olmadı ve inşallah olmaz diyelim ama.
Olmaz, olmaz ama işte maalesef oluyor. Herkes iyi niyetli değil.
Olsa nasıl bir tepki verirdiniz?
Allah'a havale ederim. Çünkü beni o şekilde iftira atan bir insan anlayacağını düşünmem. Allah'a havale ederim. Öteki dünyada Allah hesabını sorsun.
Kendinizi açıklamaz mısınız?
Yok. Yani baş edemeyeceğim bir insansa çıkmam. Uyarırım, söylerim ama sonucuna göre Allah'a havale ederim.
İftiraya yok uğramadım güzel kızım. Şimdi uğradım desem yalan olur yani.
Peki çevrenizde hiç böyle bir olay gördünüz mü?
Çok.
Nedir özel olmazsa anlatabilir misiniz?
Ya ne bileyim işte iftira yani yuva yıkan bir olaydır yani. Öyle değil mi?
Peki iftira atan kişinin ve iftiraya uğrayan kişinin durumları ne oldu sonrasında?
Genelde iftira atanın durumu kötü olmuştur.
Hayır, uğramadım.
Çevrenizde böyle bir olaya şahitlik ettiniz mi?
Yok, etmedim.
Ya iftiraya tabii ki hepimiz maruz kalmışızdır ama özellikle çok yakınımdan birinde çok büyük bir iftiraya uğradığını gördüm. Ve sonunda o kişinin Allah'ın gerçekten adaletine her zaman inanıyorum ben. Ondan dolayı çok güzel yerlere geldiğini ve yapanların da iftira edenlerin de sonunda ne kadar kötülükler bulduğuna şahit oldum.
Peki özel olmazsa hangi konudaydı acaba?
Bir yakınımız vardı, onun ekmeğiyle oynadılar. Bu çok büyük bir şey. Bana göre yani en büyük günahlardan bir tanesi. Bir insan
Ne yaptı peki? Ne yaptı peki karşıdaki kişi?
İşinden dolayı iftira ettiler. O kişi de sadece Allah'a sığındı.
Allah korusun.
Çevrenizde böyle bir olaya şahitlik ettiniz mi?
Öyle bir şeye rastlamadım, yaşamadım. Allah razı olsun.
Hiç iftiraya uğramadım. Çünkü niye uğramadım? Peygamber Efendimizin bir hadisi var ya, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Yanlış anlaşılabilme ihtimalimin bile ihtimal olduğu yerlerden uzak kaçtım. Dolayısıyla huzur burada.
Evet, Cenab-ı Hak iftiralardan korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.